Herkese merhaba. Ben Tech Kale Group'undan Umut. Mert'le birlikte girişimin kurucu ortaklarıyız. Ece tasarımcımız, Çağrı ise geliştiricimiz olarak görev alıyor. Şimdi sizlerden en son ne zaman yurt dışına seyahat ettiğinizi düşünmenizi istiyorum. Peki ya sizlere tek bir tuşla evinizden 70 farklı şehre seyahat edebileceğiniz bir uygulama tasarladığımızı söylesem ne düşünürdünüz? İşte Turist tam olarak bunu yapıyor. Siz de Turist içerisindeki şehirleri ziyaret edip sürücü ve yürüyüş videolarını izlerken turistik bilgiler elde edebilirsiniz. 78 farklı ülkede yer alan 1700'den fazla kullanıcımızdan aktif gelir elde eden uygulamamız App Store'da %15 conversion rate'e sahip. Aktif 100 kullanıcı başına günlük 40 cent gelir elde ettiğimiz uygulama kullanıcılar tarafından 4.4 yıldız aldı. Şu anda Google reklamlarından ve uygulama içi satın alımlardan gelir elde ediyoruz. İlerleyen süreçte B2B ve B2G tarafında yeni ortaklıklarla gelir elde etmeyi de planlıyoruz. Bizler turist ekibi olarak harika bir yolculuğa çıktık. Siz de biletinizi alıp manzaranın tadını çıkartabilirsiniz. Teşekkürler.